Köfte Yarışması. Yazan, resimleyen Claire Jobert. Bismillahirrahmanirrahim. Zıp zıp içinde köfte olan minik tenceresini alıp ovada yürümeye başladı. Köfte pişirme yarışmasında ödül kazanmayı çok istiyordu. Belli ki en büyük köfte ödülünü ayılar ve en küçük köfte ödülünü karıncalar alacaktı. Ayrıca en güzel köfte ödülünü de alamazdı. Çünkü onun köftesi hiç de düzgün görünmüyordu. Zıp zıp kendi kendine, "Ninemin özel baharatı çok güzel kokuyor. İyi ki köfteme biraz koyduk. Belki de en güzel kokan ve en lezzetli köfte ödülünü ben kazanırım. Kim bilir?" dedi. Zıp zıp ovanın ortasına geldi. Orada irili ufaklı birçok tencere yan yana dizilmişti. Ayı hanım zıp zıpın tenceresini aldı, kapağını açtı ve "Hmm, ne kadar da güzel kokuyor," dedi. Zıp zıp sevinerek diğerlerinin yanına oturdu. Kendi kendine düşünüyordu. Keşke Ayı hanım o kalın ve yüksek sesiyle "Aferin zıp zıp, sen kazandın" deseydi. İşte o zaman yerinden kalkacaktı. Herkes onu alkışlayacaktı. Herkes. Zıp zıp bekledi. Biraz sonra Ayı hanım, "Birkaç dakika sonra sonucu bildireceğim. Ayrıca bir tane de özel ödül vereceğim. Ama ödül sürpriz olacak. Şimdilik söylemiyorum. Yarışmanın şartını unutmadınız değil mi?" dedi. Herkes hep bir ağızdan "Hayır" diye bağırdı. Ancak zıp zıp sessiz kaldı ve içinden bir ah çekti. Yarışmanın tek şartı köfteyi yaparken büyüklerden yardım almamaktı. Zıp zıp köftesini kendisi yapmıştı. Ninesi sadece birazcık yardım etmişti ona. Zıp zıp gönül ferahlığıyla "Hayır" diye bağıramamıştı ve bu yüzden çok üzülmüştü. Keşke köfteyi gerçekten tek başıma yapsaydım diye düşündü. Zıp zıpın içi buruktu. Birdenbire yerinden zıpladı, Ayı Hanım'a doğru koştu ve onun kulağına bir şeyler fısıldadı. Artık onun için kimin hangi ödülü kazanacağı önemli değildi. Kendi kendine, "Bir dahaki sefere kimseden zerre kadar yardım almayacağım," dedi. Ödül kazananların ismi daha ilan edilmeden başını öne eğip yuvaya doğru yürümeye başladı. Onu böyle üzüntülü giderken gören Ayı Hanım seslendi. "Zıp zıp, hey zıp zıp, geri dön."
Zıp zıp irkildi. Kendi kendine, Ayı hanım başkasından yardım aldığımı herkese söylerse ne yaparım? Çocuklar benimle alay ederse nereye saklanırım? Diye düşündü. Kaçmak istiyordu ama herkesin gözü üzerindeydi. Ayı hanım, "Zıp zıp buraya gel. Özel ödülü sana vermek istiyorum," dedi. Zıp zıp döndü ve şaşkınlıkla Ayı Hanım'a baktı. Ayı Hanım kafasını salladı. Ödülü zıp zıpa uzattı ve şefkatle, "Al, bu dürüstlük ödülüdür," dedi. Zıp zıpın kalbi sevinçle doldu. Herkes ama herkes onu alkışladı. Zıp zıp ödülünü aldı ve sevinçle yuvasına doğru yürüdü. Bu ödül onun için çok özeldi. Çünkü kazanması için kimse ona yardım etmemişti. Yarışmaya katılan arkadaşlarının yanından onların fısıltılarını duydu. Keşke biz de gerçeği söyleseydik ve öde, özel ödülü kazansaydık. Ey iman edenler! Allah'a karşı gelmekten sakının ve doğru söz söyleyin ki Allah sizin işlerinizi düzeltsin ve günahlarınızı bağışlasın. Ahzab suresi yetmişinci ayet.